Bildiğiniz gibi video oyunları dünyası gerçekten çok büyük. Aklınıza gelebilecek her şey için bir video oyunu var. Simülasyon oyunları, hayranların gerçekten ilgi duyduğu en popüler bağımsız oyun türlerinden biridir. Bu simülasyonlar ne yazık ki her alanda olabilir. Bazen okul cinayetlerinden tecavüz simülasyonlarına kadar en korkunç konuları konu alan oyunlar yapan geliştiriciler de oluyor. Maalesef son birkaç gündür Name isimli, gerçekten garip bir oyunla ilgili çok şok edici bir haber dolaşıyor. Bu oyun, üvey annesinin babasını aldattığını öğrenen ve bu nedenle onu kandırıp kendisiyle seks yapmaya zorlayan genç bir çocuğun hikayesini konu alıyor. Evet, böyle bir oyun kesinlikle çok ses getirir. Sadece şiddet ve tecavüzü değil, aynı zamanda ensestle ilgili bir oyun yaptınız. Bu oyuna çok sayıda tepki geldi. Bazıları Steam'in bunu kaldırmaması gerektiğini düşünüyor. Oyun yetişkin içerik kullandığı için oyununuzda adalet etiketi olduğu sürece içine 18 olumlu içerikler koyup satabilir ve para kazanabilirsiniz. Steam kullanıcılarına bunu yıllardır sağlıyordu, ancak neden birdenbire bu oyundan bu kadar rahatsız olup oyunu kapatmaya karar verdikleri ilginç. Video oyunları adında, aynı zamanda video oyunlarındaki kadınlar adında çok yaratıcı bir ismi olan aktivist bir grup var. Bu grup, video oyunlarında kadınların hakları konusunda aktif olmayı görev olarak görüyor. Bu grup, Valve'a bu oyunun kadınlara yönelik şiddeti arttırdığı ve tecavüzü teşvik ettiği yönünde çok fazla baskı yapıyor. Peki daha fazla açıklamadan önce şunu söyleyeyim. Ben bu oyunun hiçbir şekilde hayranı değilim. Bu oyunun gerçekten kötü bir oyun olduğunu düşünüyorum ve kimseye tavsiye etmiyorum. Oyunun içeriğiyle ilgili genel bir sorunum var ve bu oyunların yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Benim istediğim şu ki, çifte standart var. Mesela bu oyunu ilk yasaklayan ülkelerden birinin İngiltere olması gerçekten komik. Bu ülke tecavüz oyunuyla sorun yaşıyor ama diğer yandan Londra'da yaşanan gerçek vakalara değinmiyor. Örneğin, 9 yaşında bir kıza tecavüz eden Pakistanlı bir göçmen, bir ay sonra serbest bırakılıyor, ardından mahkeme, kızın babasını, karara itiraz ettiği ve Facebook'ta kız hakkında bir paylaşım yaptığı için tutukluyor. Ve mahkeme ona bir yıl hapis cezası veriyor. Neden? Çünkü babanın paylaşımı ırkçı ve İslamofobik olarak değerlendiriliyor. Bir kıza saldıran birinin bir ay sonra serbest bırakılması ve sonra Facebook'ta ırkçılık nedeniyle bir yıl hapis yattığını söylemeniz sizce çılgınca değil mi? Günümüz dünyasında ırkçılık tecavüzden daha kötüdür. İşte tam da bu noktada, çifte standart konusunda dikkat çekmek istediğim nokta bu ve İngiltere'nin bu oyunu yasaklayan ilk ülkelerden biri olmasının ne kadar komik olduğunu söylemek istiyorum.
Ama şimdi bir başka komik konuya geçelim ve herkes oyunun kadına şiddeti teşvik ettiğini ve bu yüzden kaldırıldığını düşünüyor. Aferin, çok güzel bir iş çıkarıyorsun. Ama aynı oyunda, bir kadının erkeklerden intikam almak istediği, onları baştan çıkarıp evine götürdüğü, işkence ettiği ve sonra tecavüz ettiği bir oyun daha var. Bu oyun aynı zamanda Steam'in yetişkin bölümünde de mevcut ve sorunsuz bir şekilde satışı devam ediyor. Bu oyun erkeğe yönelik şiddeti nasıl teşvik etmiyor? Normars oyununu kaldırdıysanız, bu oyunun hala sorunsuz satılması için hiçbir neden göremiyorum. Bu tam bir çifte standarttır. Benim bu konuda bir sorunum var. Steam'den tüm pozitif 18 oyunu kaldırın. Eğer birileri çıkıp konuşacak olursa sorun şu ki siz sadece belli bir oyun serisini hedefliyorsunuz. Belirli bir gruba ait oyunlar. Eğer biri işkence görüyorsa, ister trans kadın olsun ister lezbiyen, mutlaka cezalandırılacaklardır. Ama erkeklere istediğini yapabilirsin. Ve bunların seninle hiçbir alakası yok. Belirli bir grubun kanının diğerlerinden daha renkli olduğu fikrine karşıyım. Eğer herkese bir şey veriyorsan, bunu herkese istediğin kadar ver. İkiyüzlülük var. Mesela aktivistlerin Resident Evil oyunundan gerçekten nefret ettiklerini ve Capcom'un oyunu ırkçı olduğu için yeniden yapmaması gerektiğini söyleyen bir makale yazdıklarını hatırlıyor musunuz? Peki bu oyunda neden beyaz bir adam Afrika'ya gidiyor ve orada siyahları vurup öldürüyor? Yani bu ırkçılıktır. Şimdi diyelim ki insan değillerdi ve zombiye dönüştüler. Ama çok ilginçtir ki aynı aktivistler, siyahların oyunda olmasından da rahatsız olmuyorlar. Onun yerine, eğer bu oyunla ilgili bir sorununuz varsa, ırkçısınız demektir diyorlar. Mesele şu ki, bir şeyle ilgili bir sorunları olduğu sürece, eğer bir sorunları yoksa, o şey sorunsuz kalabilir. Stellar Blade oyunu piyasaya sürüldüğünde, kendilerine gazeteci diyen bir sürü aktivistin bu oyunun karakterini çok eleştirdiğini ve bunun gerçek güzellik standartlarını yükselteceğini ve kadınları rencide edeceğini ya da geliştiricinin hayatında hiçbir kadını yakından görmediğini ve sadece bununla satışlarını artırmak istediklerini söylediğini hatırlıyorum. Ancak Hades 2 erken erişim sürümü yayınlandığında, Afrodite gibi resmen çıplak bir karakter vardı, yani hassas bölgelerini sadece saçları örtüyordu. Aynı kişiler Afrodit'in sanat tarzını ve güzelliğini övüyorlardı. Peki, yaratıcıların Afrodit'in trans olduğuna karar vermesinin, yani cinsiyeti resmen kadın olan antik Yunan tanrısını trans bir kişiye dönüştürmelerinin ve bu yüzden bu oyunun sanat stilinin dünyadaki en iyi sanat stillerinden biri haline gelmesinin nedenini düşünüyorsunuz.
Bunda yanlış bir şey yok, ancak en azından karakterin kıyafet giydiği bir oyunda, video oyun endüstrisi için bir felaket çünkü bu sefer bu gerçek bir kız ve bu yüzden hiç var olmamalı. Size söz veriyorum, Stellar Blade'in yaratıcıları karakterlerini lezbiyen olarak tanımlasalardı, hiç eleştirilmezlerdi. Ama karakter heteroseksüel olduğu için bir sorun var. Çifte standarttan bahsettiğimde tam olarak bunu kastediyorum. Yani, mesela The Witcher 3'teki Geralt'ı siyah bir karaktere dönüştüren bir modunuz varsa, siyah bir karakter yapmakta hiçbir sorun yoktur ve Nexsmart gibi siteler bunu kaldırmaz. Ama Allah korusun siyah karakteri beyaz karaktere dönüştüren bir mod yaparsınız. Modunuz kısa sürede yasaklanacaktır. İşte buna çifte standart denir. Eğer bir modunuz varsa ve bir sprite karakterini eşcinsel veya gay yaparsanız, bunda hiçbir sorun yoktur. Ama tam tersini yapmaya çalışırsanız, bilirsiniz, karakterleri düzeltirsiniz. Biliyorsun, yine yasaklanacaksın. Steam'in bu oyunu silmeyeceğini bekliyordum çünkü No Mercy gibi diğer oyunlar Steam'de mevcut ve sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Ancak artık Steam bu haydutların lafını dinledi ve ne yazık ki bundan sonra her şey daha da kötüye gidecek. Bu insanlara bir kere boyun eğdiğinizde, tamam, bir dahaki sefere sözümüzü kürsüye koyarız, diye düşünecekler. Bana göre Steam genel olarak sadece 18 yaş sınırı olan ve derecelendirmelere tabi oyunlara izin vermeli. Yetişkinlere yönelik flört oyununu tamamen kaldırın, bir grup aktivistin yaygara kopardığı her oyundan değil. Ne yazık ki ilk kez bu büyük şirketler bu grubun ses çıkarmasını engelleyemedi. Sadece gürültü yaptıkları halde Rockstar'ın yaptığı gibi oyunları asla satın almıyorlar. Ne yazık ki Rockstar her zaman bu eleştirilere karşı dik durması ve sansüre izin vermemesiyle tanınıyordu. Fakat son yıllarda GTA 5'in 9. nesil versiyonunda çok fazla sansür yapıldığını ve trans bireylerle ilgili tüm esprilerin kaldırıldığını gördük. Hatta trans gibi giyinen ve özel bir kulübü olan bu bilgisayarlar bile artık GTA'nın bu versiyonunda yok. Bu durum eninde sonunda hem oyunculara hem de şirketin kendisine zarar verecektir, çünkü dediğim gibi bu grup gürültücü olabilir ama sizi asla maddi olarak desteklemeyecektir. Örneğin Twitter'da ve çeşitli internet sitelerinde bu kişilerin Pamuk Prenses'in canlı aksiyon versiyonunu savunduklarını gördük. Evet, ama film vizyona girdiğinde onlar bile gidip filmi alıp izlemediler. Yeni Pamuk Prenses, Disney'in en büyük başarısızlıklarından biri olarak değerlendiriliyor. Örneğin Assassin's Creed Twitter hesabı Elon Musk'ı eleştirdiğinde 600 binden fazla kişi bunu beğeniyor. Ama oyunun kendisini satın almaya gelince, nefret yok. Sonuçta hakaret ettiğiniz kişiler öncelik listenizde en son sırada yer alan, sokak zekasına sahip oyunculardır.
Bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım yeterince keyif almışsınızdır. Ne düşünüyorsun? Bu çifte standartlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Gelecek bölümde görüşmek üzere.